Arkadaşlar, bu çikolatayı açacağız biz bugün. Bunu deneyeceğiz. Açıyoruz.
Başka içerik
Dökelim. İnşallah Noel Baba'nın kafası kırılmaz.
Bir şey olmaz.
Ne kadar büyük.
Oo arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler varmış. Önce şu küçüğü deneyelim. Gördüğünüz gibi.
Çok tatlı.
Şöyle.
Çok iyi.
Eskiden hani sürpriz yumurtalar vardı ya, onun gibi tadı.
Mesela 3, 2, 1.
Hadi aynı anda deneyelim. 3, 2, 1. Dışındaki sanki toz şeker gibi.
Evet, çok iyi. Gibi ben bunu çok uzun zaman ama bölünmüyor.
Bir daha. Hayır, yarısı nasıl? Ha, içi boş mu?
Çok.
Aa.
Onunki beyaz çikolatalı, benimki sade.
Bu da çikolatalı. Şimdi bunları deniyoruz. Sen de bundan bir tane.
Bekle, bekle. Ağzıma da açık kaldı.
Hadi. Herhalde o Hindistan ceviziydi.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kırıyorum. Aa, bu da aynı. Ha, herhalde bunlar Oreo.
Evet ya.
En son olarak bu.
Music is as fun as can be.
Normal çikolata. <laughs> Neyse.
Evet. Sonraki videolarda
Görüşmek üzere.